Kazanım kavrama 9 testindeyiz. Kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar 9 aynı zamanda. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde girenlerin katsayıları toplamı kaç olur demiş. Denklemi denkleştirirken şunu diyoruz. Reaksiyona girenlerin kütlesi korunur. Reaksiyona giren maddelerin yani atomların türü ve sayısı korunur. Reaksiyonda kaç tane girmişse mesela alüminyumdan ürünlerde de o kadar alüminyum olması gerekiyor. Burada sıralama yaparken hangisinden başlayacağız? MAHO diye bir kuralımız var. Ve aslında işimizi kolaylaştırıyor. Önce metal, sonra ametal, sonra hidrojen, sonra da oksijen şeklinde sıralama yaparsanız işiniz daha kolay olur. Önce metallerden başlamak için alüminyum 4 tane var. O zaman şunun başına 4 koydum. Ametal karbonumuz var 3 tane. O yüzden karbonun başına 3 koydum. Daha sonra kime sıra geldi? Hidrojene geldi. Hidrojende de bakalım kaç tane hidrojenimiz var? 3 çarpı 4 12 hidrojenimiz burada var. 3 çarpı 4 12 hidrojenimiz de burada var. Toplam 24 tane hidrojenimiz var ürünlerde. Girenlerde de 24 olması için bunun başına 2, 12 yazdım ve 12 tane su oldu. Bize ne soruyor? En küçük tam sayıları denkleştirdiğinde girenlerin katsayıları toplamını sorduğu için 12 tane su, bir tane de alüminyum karbürü olduğuna göre toplam 13 tane neyimiz var? Giren molekül sayımız var. İkinci soruyla devam ediyoruz. Yine bir denklem vermiş bize. Bu denklemde yine tepkimeyi denkleştirmemizi istiyor. Ve X ve Y'yi soruyor. Yine kalsiyumla başlıyorum. Metal olduğu için bakın burada X tane kalsiyum varken burada 3 tane kalsiyum var. Demek ki bunun başına 3 koymam lazım. X'in 3 olduğunu gördük. Diğer tarafta bakıyorum neyimiz var? 3 tane fosforumuz var. Ametal bakıyorum burada da ne oldu? Pardon, 2 tane fosforumuz var. 2 ile çarpmış. Burada da 2 tane fosforumuz var. Orada sıkıntı yok. Hidrojene bakıyorum. 3 kere 2 6 tane hidrojenimiz burada var. 2 çarpı 3 6 da burada, toplam 12 hidrojenimiz olacak. Karşıda 12 hidrojen olmamız için Y'nin 6 olması lazım ki 2 ile çarpıldığında 12 hidrojenimiz olsun. O zaman Y'imiz 6. Üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinde sadece fiziksel değişim olmuştur? Kimyasal değişim olmasını istiyoruz.
Fiziksel değişim. Bakıyorum kalsiyum karbonat kireç taşını ısıtmış. Sönmemiş kireç ve karbondioksit oluşmuş. Yeni tür iki madde oluştuğu için bu kimyasal bir değişimdir. Burada sodyum oksitle kükürt trioksit birleşmiş, sodyum sülfat oluşturmuş. Yeni tür bir madde kimyasal. Burada amonyakla su, amonyak suda çözünmüş, daha doğrusu ne yapmış? Amonyum ve hidroksit iyonlarını oluşturduğu için burada da kimyasal bir değişim var. Magnezyum metali oksijenle tepkimeye girmiş, yani bir nevi paslanmış ya da yanmış diyelim. Yanma tepkimesi kimyasal. Burada bakıyoruz C6H12O6 şeker, basit şeker suya atmışlar ve şekerimiz ne olmuş? Suda çözülmüş. Burada çözünme olayı olduğu için fiziksel diyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Yandaki kapta çinko ve oksijenle ne olmuş? Çinko reaksiyona girmiş, yanmış. ZNO tepkimesi sabit sıcaklıkta gerçekleşiyormuş. Şimdi burada diyor ki katı kütlesi azalır. Katı kütlesi normalde çinkonun kütlesi varken daha sonra oksijen de buna eklendiğine göre katı kütlesi artmıştır. Artmış. Katı kütlesi azalmamıştır, artmıştır. Kaptaki toplam kütle değişmez. Evet, ağzı kapalı bir kap. Dolayısıyla kütlenin korunumu dolayısıyla değişmez. Toplam atom sayısı değişmez. Kütlenin korunumu kanunu ne diyordu? Girenlerin kütlesiyle ürünlerin kütlesi birbirine ölçecek. Hiçbir madde vardan yok, yoktan da var olmaz. Dolayısıyla atom sayısı değişmez. 2 ve 3 bizim doğru cevabımız. Dördüncü soruya bakıyorum. Şekildeki kaplarda deney tüplerinde bulunan çözeltiler ekleniyor. Diyor ki birinci kapta asit baz tepkimesi gerçekleşir. Evet, hidroklorik asitle potasyum hidroksit bazı giriyor tepkimeye ve asit baz tepkimesi oluşuyor. Her iki kapta da kimyasal tepkime gerçekleşir. Burada gümüş nitrat ve potasyum iyodür var. İkisi de tuz ve bunlar birbiriyle tepkimeye girdiğinde ne yapacaklar? Karıştırıldığında daha doğrusu şu alttaki tepkimeye bakalım. Potasyum iyodür, gümüş nitratta gümüş iyodür katı şeklinde. Evet, çözünme çökelme tepkimesi olacak burada. Gümüş iyodür katı halde geliyor, çöküyor. Denklem doğru. Her iki kapta da kimyasal değişimi gerçekleşir. Evet, yeni tür bir madde olduğu için 3 evetle gönderdik. 6. soruya da geçtik. Diyor ki verilen tepkimelerden hangileri sentez? Sentez neydi? Birleşme. Yani ne yapacak? İki tane küçük birleşecek, bir tane büyük bir molekül oluşturacak. Bunun tersi, sentezin tersi nedir? Analiz, ayrışmadır. Bir birleşme soruyor. Bakın küçük azotla hidrojen birleşmiş, amonyak oluşturmuş. O zaman bu olabilir. Burada amonyak oksijenle tepkimeye girmiş.
Yani azot, dioksit ve su oluşmuş. 2 tane girmiş, 2 tane çıkmış. Kütleler birbirine yaklaşık aynı. Dolayısıyla yani burada bir birleşme olduğunu söylemek zor. Burada da hidrojenle oksijen birleşmiş, su oluşturmuş. Yine bir birleşme yani sentez söz konusu. 1, 3 varsa şıklarımızdaki C şıkkında gördüm. Doğru cevabımız oldu. İkinci sayfaya geçtiğimizde bizi 7. soruda şöyle bir şey karşılıyor. Diyor ki bir öğrenci kimya dersinde 3 ayrı deney yapmış ve bunların sonuçlarını kaydetmiş. HNO3 nitrik asit sulu çözeltisine potasyum hidroksit sulu çözeltisi karıştırarak potasyum nitrat ve su elde ettim. Bakın bu nitrik asit, potasyum nitrat baz, asit baz tepkimesi. Buna göre diyor kimyasal tepkime türlerinin hangisini doğru verilmiş? Burada nitrik asitle potasyum hidroksit bazını birleştirdiği için yanma değil, asit baz olabilir. Çözünme çökelme değil, çözünme çökelme değil. Şimdi ikinci tepkimemizde karbona oksijen birleştirilmiş. Yani oksijenle birleşmeye ne diyorduk? Yanma diyorduk. O zaman gitti. Üçüncüye bakmadan yanma diyebiliriz. Üçüncüye de bakalım. Diyor ki gümüş nitratla sodyum klorür çözeltisini karıştırarak ne yapmış? Gümüş klorür katısı. Bakın gümüş klorür katısı yani çökelme var. O zaman çözünme çökelme diyebilirim. 8. soruda diyor ki denkleştirilmiş olarak verilen aşağıdaki tepkimelerde oksijenin katsayıları X, Y, Z olarak gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z katsayıları arasındaki ilişki hangisidir? Bakıyorum karbon, bir tane karbon, bir tane karbon var. Hidrojen burada 4 olduğu için burada da 4 olması için 4 hidrojen var. Oksijene baktım. 2 oksijen burada var. 2 de burada var. Toplam 4 oksijen var. Burada da 2 çarpı 2 4 olabilir. Yani x eşittir 2. Burada karbon 3 tane, 3 tane. Hidrojene bakıyorum 8 tane. Oksijene sıra geldi. 6 oksijen burada, 4 de burada. 10 tane oldu. Burada da 10 olması için y'nin yerine 5 yazmam lazım. Y eşittir 5 oldu. Üçüncüye bakıyorum. Karbonlar eşit, hidrojenler eşit. Burada 6 oksijen burada, 4 de burada. Toplam 10 oksijen var. Karşıda oksijenin biri burada olduğuna göre şunun 9 yapması gerekiyor. Yani Z ne olacak? 9 bölü 2 yaparsam 2 ile çarpınca 9 olur. O da eşittir 4,5. Kim bu? Z. Büyükten küçüğe Y en büyük, daha sonra Z, en küçük de X oldu. Y, Z, X. Bakıyoruz nerede var? C şıkkında Y, Z, X var.
9. soruya geldiğimizde diyor ki C2H4 oksijenle tepkimeye girmiş, karbondioksit su oluşturmuş. Tepkime denklemine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanma tepkimesidir. Evet, oksijenle birleşmeye yanma diyorduk. C2H4 ve oksijen reaksiyona giren maddelerdir. Evet, reaksiyona giren maddeler bunlar da ürünlerdir. Karbondioksit ve su. Evet. Toplam atom sayısı korunmuştur. Zaten toplam atom sayısı korunur. Neden? Çünkü hiçbir madde vardan da yok, vardan yok, yoktan da var olmaz. Burada kaç tane karbon varsa o kadar da karşıda olmak zorunda. Denkleştirmeyi zaten bu sayede yapabiliyoruz. Toplam molekül sayısı değişmiştir. Bakalım burada kaç tane molekülümüz var? Bir tane C2H4 var. 3 tane de oksijen var. Toplam 4 molekülümüz var. Burada 2 karbondioksit, 2 su olduğu için toplam 2, 2, 4 molekül var. Yani molekül sayısı aslında değişmemiştir. 4'e 4'tür dedik. 10. soruya baktığımızda bize ne söylüyor? Diyor ki kurşun 2 nitratı potasyum iyodür ile birleşmiş, kurşun 2 iyodür katısı ve potasyum nitrat elde etmiş. Çözünme çökelme tepkimesidir. Bakın reaksiyona girenler suda suda, ürünlerden birisi katı, yani çökmüş, çözünme çökelme tepkimesidir. İyonlar yer değiştirmiştir. Yani iyonların yer değiştirmesi gerçekleşir. Bakın burada kurşun kiminle birleşik yapmış? Nitratla. Burada kurşun iyotla. Buradaki iyot potasyumla yapmışken kurşunla yapmış. Yani şöyle de yazabiliriz. Pb artı 2 NO3 eksi vardı. Diğerinde de K artı var. I eksi var. Bunlar şöyle bileşikken sonra da ne yaptılar? Potasyum nitratta görüyorsunuz. Şöyle bileşik oluşturdular. Bu da geldi kurşunla da iyot birleşti. Demek ki iyonlar yer değiştirdi. İyonlar yer değiştirmiş yani. Birbirleriyle iyonlar eş değiştirmiş. Dolayısıyla doğrudur. Net iyon denklemi. Net iyon denkleminde çözünme çökelme tepkimelerde çökelmeyi yazarız. Yani kurşun iyotla birleşmiş, kurşun 2 iyodür oluşturmuş. Evet, net iyon denklemi asit ve bazlarda da hidrojen artı OH eksi H2O'dur. Asit bazların net iyon denklemi. Çözünme çökelmelerin net iyon denklemi de çöken maddenin iyonlarından birleşmesini gösteren denklemdir diyoruz. 3 evetle bunu da yolculadıktan sonra 11. soruya bakıyorum. Diyor ki yukarıdaki tepkimelere göre X, Y, Z maddeleri seçeneklerden hangisine doğru vermiştir? Şimdi kütlenin korunumuna göre hiçbir madde vardan yok, yoktan da var olmuyordu. Yani burada ne kadar karbon varsa karşıda da o kadar olacak ki zaten gördüğümüz gibi 1'e 1 var. Hidrojen 4 tane 2x olduğuna göre 2 Koyarsam 4 hidrojen olur. 4 oksijen var. İkisi burada. Buraya oksijen 2 tane kalacağı için demek ki bizim birinci bileşiğimiz H2O'ymuş. Bir tane eleyebildik. Burada karbondioksitle H2O'yu birleştirmiş ve bir tane Y elde etmiş. O zaman ne olacak? H2CO3 olacak. 2 tane hidrojen, 1 tane karbon, 3 tane oksijen. Çünkü ne yapmış? İkisi birleşmiş. Bunu oluşturmuş. Bu durumda H2CO3, HCO3 bunlar gitti. 2'ye indirdik. Karbonik asit. Burada da H2CO3 ile potasyum hidroksiti birleştirmiş. Bakalım neyimiz var? Bir kere hidroksit buradan gelecek. Bak bu asit baz tepkimesi. Buradan da hidrojen gelecek. Ne yapacak? Suyu oluşturacaklar. Geriye kim kaldı? Potasyum ve karbonat eksi 2 iyonu kaldı. Bunlar da birleşince ne olacak? K2CO3. Zaten buradaki elementleri yazıp bundakileri götürürseniz elinizde Z kalacak. Onun da K2CO3 olacağını göreceksiniz. Son soru, 12. soru, bakalım bizden ne istemiş? Maddelerin oksijen ile verdikleri tepkimelere yanma tepkimesi diyoruz. Oksijenle birleşme tepkimesine yanma diyoruz. <clears throat> Her asit baz tepkimesinde su oluşmayabilir. Arkadaşlar tuz kesinlikle oluşur ama su oluşmayabilir. Eğer su oluşursa, su varsa asit baz tepkimelerinde buna nötrelleşme diyoruz. Eğer su yoksa buna nötrelleşme diyemiyoruz. Sadece asit baz tepkimesi diyebiliyoruz. Yukarıdaki hem nötrelleşme hem asit baz tepkimesi diye adlandırılır. Su yoksa sadece asit bazdır. Nötrelleşme diyemeyiz diyoruz. Sentez tepkimeleri nokta nokta tepkimelerin tersi. Az önce bir soruda söylemiştim. Sentez analizin tersidir. Sentez birleşme, analiz ayırma. Yani sentezde küçük moleküller birleşip daha büyük molekül oluşurken analizde büyük moleküller ayrışarak daha küçük molekülleri oluşturacak. Bu testimiz de burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. 10. testte görüşmek üzere. Bay bay.